Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Sivas ili İmranlı ilçesi Sandal Köyü muhtarı Cihan Yalçın ile köyün ana ulaşım yolu üzerinde röportaj yapacağız. Grup yolundan ayrılmış olduğu noktadayız. Evet, Cihan Bey, kaç dönemdir muhtarsınız? Önce onu soralım.
Ben daha bu yeni yeni seçimlerde muhtar oldum.
30 Mart 2014 günü yapılan seçimlerde muhtar oldunuz.
Evet, muhtar seçildim.
Daha önce de babanız mı?
Daha önce de babam yaptı. 30 yıllık bir muhtarlık dönemi geçirdi.
Evet.
Ondan önce dedem yapıyordu ama bu yollar halen görüldüğü gibi berbat, bozuk.
Toprak.
Ulaşım sağlanamıyor, toprak. Yani araç alsak bile araç 5 yıl ya gider ya gitmez.
Evet.
Dağılır gider.
Artı Kızıltepe köyünün oradan buraya grup yoluna dönen yerde sayın izleyiciler o kadar çok bozuk ki çamur deryası olmuş. Orada güçlük de çektik. Hatta ben dönme kararı verdim. Arkadaş zor şartlarda orayı çıkmak zorunda kaldı. O mığınak yerden sonra 50 metre çıktığınızda da çok bir viraj var, yokuş. Araç orada yani patinaj yapa çeke çeke zor şartlarda çıktık. 2011 model yeni aracımız, benzinli aracımız olduğu halde zor şartlarda çıktık sayın izleyiciler.
Çıkılmıyor.
Ancak buradaki vatandaş bu yolu her günlük günlük kullanmak zorunda. Doğru mu efendim?
Biz evet günlük kullanmak zorundayız.
Evet.
İlçeye gidip gelmek zorundayız. Sonuçta işlerimiz var, alışverişimiz oluyor.
Evet.
Gidip gelmek zorundayız. Mecburen bu berbat yolu kullanmak zorundayız.
Evet. Sayın izleyiciler, işte çarşamba günü arkadaşımız bizi orada İmranlı'da gördü. Muhtarlar Derneği'nin 3. olağan genel kurulu vardı. Kurulun tamamını çektik. Ercan Bey'in daveti üzerine geldik zaten. Daha önce de 2012 yılında ilk Muhtarlar Derneği kurulduğunda 19 üyesi vardı. Şu anda 89 üyesi var. Biz köyleri ziyaret ederek birlik beraberlik içerisinde olmasını istedik.
Evet.
Tek yumruk olmasını istedik muhtarlarımızın. Çünkü köylerin hizmetleri yapılsın. Arkadaşlarımız bizim tavsiyelerimize uymuşlar. 89 tane üyeye ulaşmışlar. 102 tane muhtarlığı var. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Köyü var.
Geçen bir şey daha belirteyim. Geçen seçimlerden önce bir dilekçe vermiştim ben. Bizim bu 2 kilometrelik yolumuz vardı.
Evet.
Dilekçe verdim. Cevap geldi. Cevap şöyledir. İşte ileriki yıllarda anca program alırız. Şu an ödenek yoktur. Yapamıyoruz falan dediler. Çünkü mahalleye bağlantımız yoktur. O dereden bizim aşağı bir mahalle var.
Hangi mahalle efendim? Burası Sandal merkez kaç hane var efendim şu anda?
Arıcılar geliyor. Kışın 3-4 hane kalıyor da yazın 10-12 haneye çıkıyor.
Aşağıdaki yerde
Aşağıda aynı. Onlar bizim arıcılar geliyor. Yerli arıcılar. Kendi köylümüz.
yerli arıcılar geliyor, oraya geliyor.
Evet.
Oranda yol yok.
Yol berbat. Kamyonla mesela yağış oluyor. Kamyonla geliyor. Kamyon çıkmıyor.
Evet.
Mecburen traktörle 10-12 sefer yapacaklar ki arıları yüklesinler.
Evet.
İşte görüyoruz köylünün çilesi burada sayın izleyiciler.
Başka bir husus daha var.
Buyurun.
Sözünüzü kestim, özür dilerim. O ileride o Kavalcık yoluna giderken orada zaten yol uçmuş. Birkaç kere söyledi.
Göçmüş.
Göçüyor yani.
Çekeceğiz, orayı da çekeceğiz.
Evet. Orayı da çekerseniz memnun oluruz.
Sayın izleyiciler, bizim önceliğimiz grup yolu.
Grup yolları, evet.
38 yıl muhtarlık yapan işte Yenikent Köyü muhtarımız Hasan Kaya arkadaşımız dedi önceliğimiz grup yolu.
Hasan Kaya.
Kızıltepe köyüne kadar bir yapılmamış. En azından o yokuş bitene kadar yapılsaydı orada araçlar güçlükle çıkıyor. 1,5 kilometre kalan yol orada grup yolu bitmiş. İşte 2012 yılında geldiğimizde de bu grup yolun bu çağda toprak olmaması gerektiğini belirtmiştik. Oraya kadar yapmışlar. Bizim amacımız 19 tane köy bu grup yolunu kullanıyor. Bunlardan bir tanesi de Sandal Köyü. Biz bu çağda toprak köy yolu olur mu diye yetkililere sesleniyoruz. Öncelikle Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Sayın Başbakanım, burada 19 tane köyün kullanmış olduğu grup yolu toprak çamur deryası içerisinde araçlar güçlükle ulaşım sağlıyor. Şu anda yağmur yağış yok, biraz kurumuş. Eğer yağmur olsa o Kızıltepe'nin oradan hiçbir araç çıkmaz diyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur, aynen.
Evet, işte genç ve dinamik arkadaşımız. Kaç yaşındasınız efendim?
33 yaşındayım.
Cihan Bey 33 yaşında babasından hizmet bayrağını devralmış. 30 yılda babası bu köyün yolunun, grup yolunun asfaltını yapıldıramamış. Ben artı bu röportajı işte tüm yetkililer izleyecek. Bu muhtarlarımıza da sesleniyorum. Grup yolundaki 19 muhtara da sesleniyorum. Ortak bir dilekçe yazmasını istiyoruz. Yazdınız mı efendim?
Yazdık, onları da yazdık. Tabii yani kaç kere yazıldı. Yani bağım zamanında da yazıldı, verildi.
Evet.
Biz de yazdık, verdik.
Bu grup yolunu sayın izleyiciler 2016 yılı yatırım programı almasını istiyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda bu yol asfalt yapılır, bize gelir yol üzerinde çekim yaparız ve yetkililere teşekkür ederiz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyuran Sandal Köyü Muhtarı Cihan Yalçın'a da teşekkür ediyoruz. İnşallah aynı noktada asfaltlandığında da röportaj yapma sözü veriyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz sesimizi duyurduğunuz için.